Söyle.
Belliydi ya. O kadının bu mahalleden bir şey istediği belliydi. Ama meğer Ayşe mi istiyormuş Şüphi?
Yapma böyle Süheyla. Daha hiçbir şey belli değil. O kadın bizden koparamayacak Ayşe.
İnşallah.
Süheyla abi ne oldu?
Kızım. Ne oldu? Ayşen'le ilgili duyduklarım doğru mu?
Doğru da siz nereden duydunuz?
Yasemin söyledi.
Yasemin nereden biliyor canım?
Ben söyledim.
Sen mi söyledin? Hayır Ateş, madem biliyordun. Ya gidip Yasemin'e mi söyledin? Yasemin kim canım? Biz kıvranıyoruz bu kadın kim diye kaç gündür.
Ya Süheyla konu bildiğin gibi değil. Ben de yeni öğrendim. Senin derdin ne diye dikilince karşısına her şeyi anlattı Şenay. Ya başta ben de inanmadım. Ama işte ya doğruysa diye içim içimi yedi.
Ah be oğlum, bize niye söylemiyorsun?
Ya Şuayb abi bu söylenecek bir şey mi öyle pat diye? Ayşe'nin hiçbir şeyden haberi yok sandım. Yani ortalığı karıştırmak istemedim.
Diye alt ettin. Hiç karıştırmadın ortalığı.
Ya Şuayb abi ben ne yaptım ki şimdi anlamadım yani.
Daha ne yapacaksın Ateş? Bırak Allah aşkına ya.
Dayıcığım, babanlar nerede?
Evdeler derdi. Ay. Ne oluyor ya? Ne bu hal? Bir sen eksiktin Sarıçıya. Kız! Bağırtma şimdi beni mahallenin ortasında. Sen zaten biliyor musun?
Ya
E tabii. Ayşe'nin evlatlık olduğunu öğrendi. Çarşı pazar karıştı değil mi?
zaten biliyormuş.
Ne diyorsun ya?
Ya sır falan değilmiş ki. Herkes biliyormuş. Kıvranıp durdu. Ama ne oldu? Sonuç olarak yine Ateş suçlu.
Ah be orada. Bu kadar yüklenme kendine.
Şu hale bak. Aylardır bir yalanın içinde yaşayıp duruyorlar. Siz anlaşılan bu sanal mutluluktan hiç vazgeçmeyeceksiniz. Ama ben böyle devam edemem. Birimizin bir şey yapması lazım artık.
Ayşen?
Merhaba.
Merhaba. İyi misin?
İyiyim.
Emin misin?
Evet, gayet iyiyim.
Ayşen bak, bu Şenay meselesini...
Yasemin, ben zaten bu gerçekle büyüdüm. Yani bir gün birinin çıkıp geleceğini biliyordum zaten. Kısmet bugüneymiş. Yani her şeyin böyle olması gerekiyormuş. Ateş, konuşalım mı biraz?
Hı. Olur, konuşalım.
Konuşun tabii, konuşun.
Yürüyelim o zaman. İlk başta belliydi. Bizden olmazdı yani, kendimizi kandırmayalım. Belli ki siz bu yalanlara devam edeceksiniz. Ama ben artık çok yoruldum. Hayatta neyi nasıl yapacağımı bilmezken bir de bunu düşünemiyorum ben. Sen ne tam sevebiliyorsun ne de vazgeçebiliyorsun.
Sorun bende yani, öyle mi?
Hayır. Sorun sadece sende değil Ateş. Sorun bizde. Görmüyor musun Ateş? Nereye gittiği belli olmayan bir ilişki içerisindeyiz.
Bunun tek sorumlusu ben değilim Ayşen. Bana güvenmeyen sensin.
Ama ben bunu en başta da söyledim sana. Ben insanlara güvenemiyorum.
Ben sana güvendim ama. Evet, bir sürü ilişkim oldu ama ben kimseye içimi açmadım. Kimsenin yanında ağlamadım. Kimseye aşık olmadım. Ben sana en özel anılarımı anlattım. Baba yaralarımı açtım Ayşen. Ben sana güvendim. Ama sen bana bunu anlatmadın.
Ben sana söyledim Ateş. Bana acımandan korktum dedim.
Sen bana acıdın yani, öyle mi?
Saçmalama.
Keşke acısaydım be Ayşen. Çünkü acımak da merhametten gelir. Bu adam benimle dertlerini paylaştı. Beni dermanı gördü deyip acısaydın keşke. Belki o zaman bunun o kadar da kötü bir şey olmadığını anlardın. Belki o zaman acıya acıya, kanıya kanıya da olsa birbirimizin yaralarını sarardık. Bu mesele aramızda sır olmasaydı bugün bu durumda olmazdık Ayşen. O kadar fotoğraflara baktık. Anılarını anlattın bana. Orada bile söylemedin.
Ne yapayım Ateş, ben de böyle biriyim. Hayatta her şeyle aynı anda savaşamıyorum ben. Birimizin bu aşktan vazgeçmesi gerekiyordu Ateş. O da ben oldum.
Ayşen ne diyorsun?
Çok üzgünüm. Artık benim kendimi düşünmem gerekiyor. Hoşça kal.
Ya gerçek aşksan?